Yayınıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Ruslar Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki haritaları, yani sınırları çiziyor. Kremlin'de çizilen haritalar iki lidere uzatılıyor. Bu Rusya'nın bildiğimiz formülü. Bildiğimiz yaptığı işler. Putin, Başbakan yardımcıları düzeyinde Ermenistan'ın ve Azerbaycan'ın masa başında artık görüşmelere başlayacağını ve yıl sonuna kadar bu durumun netleşeceğini söylemişti, değil mi? Diğer liderler de bunu tasdik etmişti. Tamam da yılbaşına az kaldı. 8 gün kaldı. Bu haritada durumlar ne? Bu haritadaki durumla ilgili 3 liderden gelişmelerle ilgili, son durumla ilgili neden açıklama gelmiyor? Bu konu çok önemli. Bu konu gerçekten çok mühim çünkü yapılan hiçbir açıklama ve özellikle yapılan bu durum, bu söylemler gerçekten insanı incitiyor. Kamuoyundan gizlenen bir şey mi var? Veya Azerbaycan burada direniyor mu? Ermenistan Dağlık Karabağ'da istediği şehirlerden vazgeçti mi? Kesin ve kalıcı barış için orada toprak isteyen hem oraya işgal edip hem toprak isteyenin akıl hocası Putin. Şimdi neler olacak? Bundan sonraki süreçte, bundan sonraki dönemde, şimdi bu sınırlar Azerbaycan'ın toprakları üzerindeki haklarından mı pazarlıkla yapılacak? O zaman Azerbaycan'da Erivan'a kadar olan bölgelerle ilgili tartışmayı açsın. Böyle bir şeyi kabul bile etmiyoruz. Evet, böyle bir şeyi kabul bile etmiyoruz. Yani burada Azerbaycan kendi toprakları üzerinden Putin'e hiçbir söz hakkı vermemeli. 5 sene kalacağım dedin, süren de azalıyor, çek git. Ama TÜRKİYE olmasaydı neler olurdu ona değineyim. Gerçekten Türkiye'nin denklemde olması Azerbaycan'ımız için can simidi gibi oldu. Düşünün ya, haritalar belirleniyor, müzakereler var, görüşmeler var, kamuoyuna bir tane kelime gelmiyor. Şimdi bizim içimizdeki endişeyi anladınız mı? Bir anda düşünün, bu endişemiz ve yapılan gelişmeler, yapılan işler insanı gerçekten çıldırtıyor. Evet, gördüğünüz üzere bu yapılan görüşmede özellikle iki lider karşısındaydı ve özellikle Putin ne derse o olur havası vardı burada. İkisine hesap sorar gibi savaşın galibini de yenilgi alanla karşı yan yana oturtuyordu. Yani Türklerin zaferini hiç etmeye çalışan bu anlayışa tabii ki TÜRKİYE izin vermeyecek. TÜRKİYE o kadar kurmay aklı ve derin aklıyla süreci takip ediyor ki hiç merak etmeyin. Evet, Aliyev, NATO Başkanı, NATO Sekreteri, Genel Sekreteri Stoltenberg'le konuşurken şu cümleyi söyledi. Her zaman bunu tekrar edeceğim.
Dedi ki Stoltenberg, biz dedi aynen şu şekilde Azerbaycan'ı önemsiyoruz, Azerbaycan'ı ortağımız olarak görüyoruz. Aynı şekilde Sayın Aliyev'den de o cümle geldi. Dedi ki NATO'nun güvendiği bir ortağız ve NATO üyesi ülkeyle 7 kez tatbikat yaptık. Şimdi Rusya karşıtı bir blokta biz NATO'nun güvendiği güçlü bir ortağıyız deyip bir de Türkiye detayıyla Türkiye ile 7 kez tatbikat yaptık demesi Rus bloğunu karşısına alan ve Putin'in baskılarından bunalan bir Azerbaycan'ı gösteriyor. Akıl almaz isteklerinin olduğu Putin'in belli. Azerbaycan'ın da bu işten hiç hoşnut olmadığı belli. Özellikle Avrupa Birliği'nde Putin'in yaptığının aksine üçlü görüşmede bir diplomatik adaba uygun bir görüşme trafiği gerçekleşmiştir. Özellikle Aliyev baş köşeye oturtulmuş, zaferi istemeden de olsa Avrupa Birliği'nin zoruna da gitse taçlandırılmıştır. Ama burada Aliyev'i aslında orada zafer kazanan bir başkumandan gibi fotoğraf çekenlerin tam karşısında masanın ortasında gösterilmesi Aliyev'i mutlu etmiştir. Ama tabii ki sahadan çıkan sonuçlar ve elde edeceğimiz veriler de o mutluluktan daha önemlidir. Özellikle Aliyev'in buradaki görüşmede Avrupa Birliği'nin enerji koridoru ve Zengezur'un açılmasıyla o bölgeden gelecek olan enerji akışına kavuşmak isteyen Avrupa Birliği'nin bir isteğinin olduğu ortadadır. Azerbaycan'ın yeraltı kaynakları, doğalgazı, petrolü iştahını kabartmaktadır Avrupa Birliği'nin. Popülizm olarak taraflara oynamak, yani tribünlere oynamak için Paşinyan'a söylenen süslü sözlere kanmayın. Burada tamamıyla bir durum söz konusu. Bu durumda Paşinyan'ın, evet bu durumda Paşinyan'ın memnun edilmesi, orada ruhunun okşanması, esirlerinin serbest bıraktırılması gibi popülist adımlar ama Azerbaycan'la da Türkiye ile orada açılması düşünülen Zengezur koridoruyla Türkiye'ye bağlanan bu koridordan Avrupa Birliği nasıl faydalanır, ne yönden istifade eder? Gördüğünüz üzere Putin'in hoşuna gitmeyen bu kareler ve Karabağ sorunu Avrupa'ya taşınması, Avrupa'da derlenmesi ve Türkiye ile beraber bu konuda tabii ki bir ayrı bir platform oluşturulması da Rusya'nın o bölgede tek başına her şeyi ben çizerim havasını bozmuştur. Ama ne var ki yapılan anlaşma gereği, evet yapılan anlaşma gereği Aliyev'in NATO'ya ayak bastığında ama bundan sonraki yapılan anlaşmalar çerçevesinde uygulanan tabii ki birçok adım da bizleri düşündürmektedir. Özellikle bu adımların başında ne gelmektedir? Bu adımların başında Azerbaycan'ın hangi sınırlarıyla ilgili bir anlaşmaya imza atacağı ve hangi işgal edilen topraklarından vazgeçeceği yönünde. Böyle bir şeyi asla kabul etmiyoruz.
Böyle bir şeyi kimsenin kabul etmediği gibi biz de kabul etmiyoruz değerli izleyenler. İşte Türkiye'nin özellikle bu süreçte çok önemli ve kritik bir dönemden geçtiğimiz bu günlerde güzel ve emin adımlar attığını göreceğiz. TÜRK ordusunun, şanlı ordusunun bölgedeki başarılarının ve askeri teknolojisinin Azerbaycan'la bütünleşen tek yumruk olmanın meyvelerini Rusya ile biraz mesafe koyarak sağlayabiliriz. Özellikle üsler kurulması yönünde bu dönemde çok kuvvetli emareler almaktayız. Her ne kadar Rusya'nın bölgede hırçınlığını, bölgeye bir askeri müdahalesinin önünü açmamak için yapılan kontrollü durum Rusya tarafından tabii ki anlaşılamamış olacak ki Rusya yine bildiğini okuyan tavrını götürmektedir. Oysa ki TÜRKİYE bölgedeki ağırlığını arttıran adımları ağırdan ağırdan almaya başlamış ve Karabağ'da Türkiye'nin üssünün olması gerektiğini, artık Şuşa ve birçok bölgede üslerinin olması gerektiğini Rusya'ya çok güçlü elden haykıracaktır. Türkiye'nin üsleri çok önemlidir. TÜRKİYE bu üsleriyle önemli bir mesafe alacaktır, bölgede hakimiyetini arttıracaktır. Bölgede bir oldu bittiye, Azerbaycan'ın Karabağ'ında herhangi bir oldu bittiye izin vermeyecek kararlılığımız var. Biz bunu Katar'da göstermedik mi? Tabii ki gösterdik. Biz Katar'da askerlerimizle bu duruma en net tepkiyi gösterdik ve istenildiği zaman istediğimizi yaparız dedik. Aynı şekilde Libya'da da yaptık. Yani Libya'da ve Katar'da her geçen gün adımlarımızı attık, atmaya devam edeceğiz. Kimse bizim topraklarımıza, bizim dostlarımızın, bizim müttefiklerimizin topraklarına göz dikmeye tabii ki cesaret edemeyecek. TÜRKİYE kararlı. Suriye'ye girdiysek ve dünyaya oradan meydan okuduysak, emperyalist güçlerin çöktüğü bölgeleri bir bir onların elinden almak için hareket edebiliyorsak, birileri gücümüzün farkına vardı. TÜRKİYE ile didişmek, TÜRKİYE ile yanlış yapmak dünya savaşlarının kapısını aralar. Bu konuda herkesi uyarıyoruz. TÜRKİYE adaleti, insanlığı ve gittiği her yere huzuru götürür. Bu yüzden Türkiye'nin önünde gölge etmeyin. Çünkü kaybeden siz olursunuz. Azerbaycan'ın da Karabağ'ın da güvencesi Türkiye'dir. Yaptığı kurmay zekası ve hamleleriyle Rusya'yı perişan edecek hamleler imkanlarına sahiptir. O yüzden tüm Karabağ üzerinden elini çek Rusya, tüm Karabağ üzerinden elini çek ABD ve Kanada, Fransa. Evet, bu yayınımı beğenmeyi unutmayınız. Lütfen bu yayını arkadaşlarınızla paylaşınız. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.